Kerem Karaali'den hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta Bedwars oynuyorum. Ee, serinin devamını istiyorsanız like at, like atıp abone ol- olmayı unutmayın. Evet, devam edelim. Şöyle hızlıca eşyaları alalım. Yani hemen basit eşyaları. Şuradan şöyle. Hmm, adam bize geliyor mu? Yani geliyor. Diğer adam. Diğer adam yok. Yanımızda adam yok zaten. <clears throat> Evet. Aa, adam düştü. Neyse. Ben ona giderim olmadı. O hemen on iki tane altın alıp bir tane zırh alacağım. Hmm. Şöyle üç tane daha bekleyeceğim. iki tane. Hem kazma balta da alırım ama adam yünden kaplamış değil mi? Neyse, günü zaten elimizle de kırarız. Tamamdır. Şöyle. Hmm. Tamamdır. Şöyle hazırım. Ee, şunu koyalım. Tamamdır. Hazırım şu anda. Adama doğru giderim. Şöyle hızlıca. Tamamdır. Adam da bana gelecek zaten. Ama yolda gelmesini engelliyorum. Tamamdır. Öldü. Yatağını da kırarım bu süre içinde. Hadi. Kırdım. İyi, Allah'tan balta almışım bak. Hadi bir de öldüreyim. Niye hasar yemiyor? Evet, tamam. Öldü. Sıkıntı yok. İlk adamımızı kırdık hemen. Şunun altınlarını alalım da. Baya güzelmiş şeyi. Zombi yerine kullanılan şey. Bir dakika. Ben yatağımı kaplamadım daha. Hemen şu yatağımı kaplayayım da elmasa gideceğim. Elmasa gitmeden önce de bir ortaya mı gitsem? Yok. Önce elmasa giderim, sonra ortaya giderim zaten. Şimdi şunu alalım. Kaç tane? Tamamdır. Bayağı bir altınımız olmuş. Böyle yapalım. Ve şunu yatağımızı kaplayalım. Evet, on altı tane e, tahtayla şöyle hızlıca kaplandı. Bir de iki katlı kaplamak istiyorum, o yüzden şöyle. E, bir de endstone kullanıyorum. Hmm. Kaplandı zaten. Evet. Şimdi hemen e, buraya gidelim. Hemen şuradaki ortayı toplayalım. Ee, şunları bir seviye yükseltebiliriz zaten, sıkıntı olmaz. İki tane altın elma alalım. <clears throat> Ve bir dakika hemen. Ee, bu kadar demirle ne yapalım? Ee, demirler kalsın mı adam, bir dakika ama emin olamadım ki. Bir de bende niye taş kılıç var? Ben demir bir kılıç mı bıraktım? Aynen. Tam tersi olacaktı. Neyse o zaman ya bir tane demir golem alalım. Olur olmaz diye. Ve o demir golem düşmesin diye. Düşüyor bazen bunlar çünkü. Ee, şöyle bir alan.
Ama bak senin aşağı düşmen lazım. Şu şuraya. Hayır ya. Geçemiyorum oradan. Ay cidden geçemiyor. Kesin düşecek ama neyse hadi bakalım. Güveniyorum bu sefer ona. Şöyle. Evet. <clears throat> Hazırız. Hemen şuradan bir elmas yol yapalım da. Hızlıca. Hemen. Abi bir dakika. Tek tek ben kırılmamışım. Adamların hepsi kırılmış. Çok iyi. Tamamdır. Ee, şuradan hemen gidelim. Elmas değil mi burası? Buraya elmas almıştım ben. Elmas neresi? Elmas burası ve burasıymış. Neyse boş ver. Önemli değil. Sadece ben kırılmamışım. Tek kişi kırmama rağmen. Çok ilginç. Hmm, şuradan hemen gidelim. Şu zümrütleri toplayalım. Aynen ortaya kimse gelmemiş. Çok iyi. Oha birinden beş tane çıktı. Tamamdır, yirmi tane zümrütle. Obsidianle kaplama gerek var mı? Uğraşmak istemiyorum ya. Bence gerek yok şimdilik. Ee, adamlar birbirini eliyor zaten. Resmen A F K kalsaymışım bile birinci olacakmışım. Tabi şu adam vardı be. Şuradaki adam vardı. O sinirim bozdu biraz. Neyse hızlıca. Hmm, aldık bakalım aletler. Ha, alt zümrüte güç bir şey yol yani işte alınıyormuş. Hmm. Elmas kılıç alalım bir tane. Hmm, ve ya obsidian'e gerek yok dediğim gibi. Ve bir tane Ender Pearl. Tamamdır. Ne? Ha adam burada. Tamamdır. Tamam öldüremez beni. Ay, çıldıracağım. Bekle tamam zaten kıramadı. Hemen ölecek. üç canı var. T zaten bir ve bir tamamdır. Ha golem. Tamamdır kestim. Ko-, tamam birinciyim. Zaten orada hani e, adım hiç kolay olduğu için. Neyse tamam sıkıntı yok. İkinci maça geçelim. İlk maçı win'le win aldık. Hemen şuradan eşya tamamdır. Madenci kiti. Bu kit zaten iki katı hızlı olmasını sağlıyor değil mi? Ya aynen. Yani her şeyin iki katı çıkıyor. Baya güzel bir kit o yüzden. Bunu kullanıyorum. Hemen şunları bekletelim. Ya yatağımı direkt kaplamak istemiyorum. Onun yerine bir tane adam bana gelecek mutlaka zaten. O adamı direkt paraliz etmek istiyorum. Şöyle hızlıca altınları bırakalım. Ya da ben direkt gideyim ona. Aynen aynen o bana geliyor zaten. Ha düştü. Düştü, hem yatağını da kırayım. Ya düştü, yatağını kırmak için zaman var, tamamdır.
Aa, adam vurulmuyor. Adam vurulmuyor. Adam vurulmuyor. Neyse tamam, bir dakika. Hemen yatağımı kıracak. İzin vermemem lazım. Kim ölürse o kaybeder şu anda. Evet, adam yukarıdan gelecek o yüzden. İş kolay diyecektim ama. Ya. Ay önce kırıldı, kırdı bir de ya. Ay sinir bozucu. Bir düşmedik ki karakter. Ay sinir oldum adama. Neyse. Hemen diğer maça gidelim. Ay ne hemen bu maç zaten bu maç kesinlikle birinci alacağım. Çok sinir oldum. Direkt adama gideceğim. Tabii adam bana gelmez. Zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı takım var. altı kişi var. Tamamdır. Sola girdiğim için hemen. Bu sefer ben yok edeceğim adamı. Şu altınları koy. Ve yolu yap. altmış dört tane yeter hemen. Tamamdır. Ya da bir dakika. Şu elmasa mı gitsem? Yani elmasa yol yap yaptık. Ama adam bana gelmiyordur inşallah. Yani adam elmasa da Aa, adam bana geliyor ama. Şu elmasa, elmasa yolum oldu en azından. Bir de yandan bakalım. Adam bana zamanda yetişemez. Hemen şunu şöyle yap yani. Bakayım. Yok, demir set almaya vakit yok ama. Hemen şunu da bırakalım. Ay hadi vakit vakit vakit. Ha tamam, adam düştü zaten o. Ve bir tane ateş topu. Hazırım bir dakika ama. Hem on iki tane altın olmuş. Şu an bir set alalım. Tamamdır. Hadi adama rushlayalım. Tamam, o adam bize gelmiyor. Öldü mü? Ölmedi. Neyse, ölmemesi de fark etmedi yani. Adam yolu tekrar yapıyor zaten. Vakit kaybetti. <clears throat> Ne yapıyoruz biz ya?
Hayır. Neyse adam da aşağı inemez ki. Nasıl inecek? Doğru, çok yukarıda. O yüzden bir tane demir kılıç alalım. Tamamdır. Ee, nasıl inecek ki oradan? Yani, yani böyle yavaş yavaş iniyor. Tamamdır. İşim kolay o zaman. Ve ateş topu, ateş topu, ateş topu. Hayır, hayır, tamam, ateş topu aldım. Adam öldü mü? Adam öldü sanırım. Hemen şöyle yukarı çıkalım. Adamın base'ini kırabilir miyim? Acaba yok, adam burada, tamamdır. Ha, adamda zaten demir zırh varmış. Ondan öldürememişim geçenkinde. Hmm, hızlıca. Adam bedeni patlat. Aa, bedeni patlatması engelledi. Neyse öldürürüm. Öyle patlatırım diyeceğim de adam beni aşağı attı. Tamam. Neyse neyse adam kıramaz zaten bu sürede beni. Ee, hemen. Verdik. Bir dakika şöyle. Hayır tamam tamam kıramaz kıramaz kıramaz. Tam kıramadı dediğim gibi. Ya hani onun kırma süresi de var ya, o yüzden. Adam hesaplamadı tabi onu. Şöyle adam bir şeyler yaptığı için. Tamamdır. <clears throat> Gelmedi. Ama geliyor işte. Neyse adamı düşürdük en azından. Hmm. Hmm. Şöyle alalım. Evet. Tamamdır. Aynen. Hazırım. O adamı kırmam lazım ya. Kesinlikle kırmam lazım. O adam hani her şey her türlü gelişmemi engelliyor çünkü. Ya, tamam tamam düştü. Bu benim şansım. Tamamdır. Hadi kırabilirim. Ya şans sana şu an çalıştı. Hadi. Kırdıysam şu an kırarım ve kırdım. Ne oldu lan? Tamam öldürürsem öldürmem lazım. Tamamdır, öldürdüm. Hatta içinden geçtim. Hadi. Hızlıca. Şunları alalım. Ve temiz ay yok. Mavi var. Mavi sıkıntı olabilir, bir dakika.
Şöyle hızlıca, aynen. Tamam, vardık. Aynen. Tamamdır ya. Ya bir şey almaya ihtiyaç yok ama. Ona şaşırdım. Aynen. Bir şey almaya ihtiyacım yok şu anda. Bu kadar altınım var ama. O zaman altınlarla peki dur. Hem şunları da alalım. Bir tane golden apple. Ve üç tane aldık da. Hadi neyse, şöyle hazırım. Şu adamı yok ederim. Ve elmasları alalım. Ne kadardır elmas almıyorum kim bilir. Doğru ya. Ama o adam yüzünden alamadım şimdi. Normal yani. Bir dakika. Onları sonra alırız. Hemen bu adamı kırmaya gidiyorum be. Obsidian mi diye hemen öğrenmiş olurum. Adam zümrütleri kesin toplamıştır ben onunla kapışırken. Yoksa yani imkanı yok toplamamasının. Toplamışsa zaten bilmiyordur oynamayı. Hemen adam base adam topluyormuş zaten. Adam adam elmas set, elmas kılıç. Ama ama ha, tamam öldük. Adamın ortaya yolu var ama. O, o, o onu bildiğim iyi oldu. Şöyle adam bana geliyor. Gelmesine izin vermemeliyim. Aa, elmasları aldı, kaçacak değil mi? Aa, burada burada tamamdır. Güzel. At, öldürdüm mü? Öldürdüm mü? Öldürdüm. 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 Onu, ama bütün elmaslar çöpe gitti. Adam elmaslara sahipmiş. Ay ay ay, sinirim bozuldu bak. Bütün elmaslar çöpe gitti. Ama hani adamda bir de güçlendirmeler de var da. Var ya, adam hem elmasları hem elmas kılıcı var. Ben de şu an tahta kılıçla geziyorum. Adam büyük ihtimalle elmas kılıçtadır. Ama adama yüzde yüz aşağı atmam lazım sırf bu yüzden. Çünkü öbür türlü kesmem imkan yok. Yok, adamda demir kılıç var ama hani bende tahta kılıç ve adam bende sette döndü. Evet, kaybettim büyük ihtimal. Evet, kaybettim. Hızlıca. Ama bir dakika ya. Kazanabilirim hala. Denemem lazım ama. Hadi. Adam gelmedi zaten daha. Tamamdır. Şunları hemen tekrar atalım da yok olmasınlar. Ee, ah, düşürme fırsatı. Düşüremedim ki. Hadi hadi. Combo attım hadi. Ama adam ya, iki canını bıraktım, çıldıracağım bak. Ölmüyor ki adam ya, elmas seti var. Hızlıca. Hayır hayır hayır, o altın, o altınları da aldı. Hay ay çıldıracağım. Evet, tamam, kesin kaybettim artık. Hayır. Ama dur. Adam belki öldürebilirim. Hayır, bir şey yemesine izin vermemem lazım.
Oley, tamamdır. Hemen şuradan güçlendirme olarak kılıç alalım. Kaybetmeyeceğim ya. Hayır, kabul etmiyorum. Yenilmeyi kabul etmiyorum şu anda. Hiçbir şekilde adama sinir oldum. Ee, hayır, neden almıyor? Hayır, yüz yirmi ha olmamış. Bunu altmış dörtlük sandım. Hayır. Olmuş olması lazım. Aynen olmuş. O demir eksik. Ay çıldıracağım. Neyse tamam, hazırım. Böyle devam hadi. Bir şekilde kesmem lazım adamı, yoksa kaybettim zaten. Hadi. Hadi. Yapacağım, tamam yapacağım, inanıyorum. Hadi, adam burada. Adam, Iron golemlerim var. Taktiksel kullanmam lazım. Adamı düşüreceğim. Şöyle. Tamamdır, adam düştü. Şöyle. on tane zümrüt ne? Neyse ama yok yok yok. Set alsam mı? Alayım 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 alayım. Hemen alayım, hemen alayım. Set, bir set ve bir kılıç tam. Tam bir set ve bir kılıç ediyor zaten. Toplamam lazım. Tam bir set ve bir kılıç alacak kadar var. Ve şu baltamı da alayım ben, belki adam öyle yükseltmiştir. O adam kesin obsidian yapmıştır da. Bir dakika. Set ve bir kılıç. Bir set ve bir kılıç hadi. Ve bir kılıç. Tamamdır. Şöyle. Bir tane de güçlendirme de aldım. Hatta hatta dur. Tamamdır. Ve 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 ve. Tuzak alalım alabildiğimiz kadar. Tamamdır. Hazır. Hazırım. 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 Ama dur. Golden apple. Golden apple. Adam geliyor. Adam gördüm. Adam gördüm. Geliyor. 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 Adam gördüm. Geliyor. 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 Kesmem lazım. Yok gelmiyor. Bir dakika. Adam nerede? Şuraları böyle vurarak gideyim de. Görünmezlik iksiri falan almış olabilir. Ee, şuraya koruyucum var Allah'tan. Hadi seri bir şekilde adamı yok etmem lazım. Uf, çok sinir bozucu ya adam. Kazanırsam yalnız süper olacak. Öyle bir comeback atmış olacağım ki. Adam nerede ya? Base değil mi? Zaten benim base'im hani salsam bir şey olmayacak çünkü. Kalırsa hiçbir şey önemi yok. Adam base'inde.
Adam Ender Pearl'ını boş harcadı, hadi. Öldüreyim. Öldürdüm. Şimdi hemen kırayım. Adam, adam kaplamamış. Adam kötü kaplamış. Hadi, hadi. Hadi, müthiş. Fena bir comeback. Ve tamamdır. Süper, süper, süper. Süper. Tam çok iyi oldu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla Bedwars gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Burada birinci oluruz onu öldürmeyle. Hoşçakalın. Bay bay.